Evet. Klasikleşen maç başlıyor. Öztürk'ün şutu direkten döndü. Ufuk gene bakıyor topa her zamanki gibi.
Ufuk abi ne edeceğini bilmiyor.
Avcı kontrol etti. Çekti sağına. Pasını bıraktı Veli. Veli vurdu İsmail. Tekrar Veli'de. Veli vurdu. Çizgiden Hakan abi çıkarttı. Bugün Ömer Üründül maalesef yanımızda değil.
Aynen. Formalılar abi.
O, o, onu, onun yerine e, bir Çağrı'dan bir de Mustafa'dan yorum alayım. Kim kazanır?
Yine formasızlar kazanır abi bence.
Formasızlar kazanır geldi Çağrı'dan.
For, formalılar Öztürk abinin olduğu maç.
Mustafa'dan da formalılar kazanır geldi. Göreceğiz.
Öztürk abi zıplar gene.
Korkuyor.
Bacağında nedir öyle?
Ağrı bandı. Bakır uzaktan vurdu. Gol attı.
Oo.
İlk şutu ilk gol. Bakır sahalara golle geri dönüyor.
Gene
Bıraktı. Recep de tekrar. Recep.
çok rahat.
Kale karşısında uzaktan yerden vurdu. İsmail bugün hatayla, hatalarla başlıyor. Bunu yemedi ama bir önceki gol.
Ayaklar yetir maşallah ya. Allah nazardan korusun.
Avcı neler yapıyor? Yavuz birebir Ufuk'la vurdu, golünü attığı durum bir bire geliyor.
Öztürk'ten asist.
Hakan.
Veli abi defans.
Hakan'dan Eray'a uzun bir pas attı. Eray kontrolü bıraktı Yavuz'a. Yavuz çekti sağına. Yavuz vurdu. Out'a gitti top.
Gol ya. Avut mu?
Out. Recep. Bakır üçe iki yakalandı. Bakır.
<laughs> Bak ya.
Recep'e. Recep. Bakır'ı gördü. Bakır ayak içi. iki bir oluyor.
Bravo.
Bakır'dan beklediğimiz performanslar. Vurdu, gol oluyor. Hakan Yavuz'a bıraktı. Yavuz çekti sağına. Bıraktı pasını Eray'a. Eray geçirmeye çalıştı, geçmedi. Yavuz da Yavuz sağ ayak dış. Ufuk kurtardı. Aldı topu önüne.
iki bir skor.
Recep geçti Hakan abiyi. Bakır'da top. Bakır uzaktan yine denedi. Yerden gitti top. Tamamlar mı Veli? Vurdu. Golünü attı Veli. üç bir oluyor.
Aykut en dışarı çıkarttı. Recep sol ayak güzel şut. İsmail kurtardı. Öztürk. Aradan güzel bıraktı. Ahmet önüne aldı. Yavuz'a bıraktı. Yavuz vurdu, gol oldu. Durum üç ikiye geliyor. Sonunda yaptım. Dışarıda Öztürk. Çekti sağına Öztürk. Verdi Ahmet'e. Ahmet aldı topu. Ahmet karşısında Avcı. Yavuz'a bıraktı. Yavuz Eray'a bıraktı. Şut geldi, avuta gitti top. Öztürk aradan Eray'a bıraktı. Eray Yavuz'a. Yavuz çevirdi topu. Bakır girdi araya Ahmet'e. Öztürk'ten. Eray boş kaleye bırakıyor. Golü atıyor.
üç üç.
Durum üç üçe geldi. Eray'a. Eray. Tabii çalım. Yavuz'un vuruşu avuta gitti.
Gitmemiş hele ha, çıkmış ama.
<laughs> Taca, taca gitti o zaman.
Olur olur, taca geçti.
Gürsü Spor'la Kestel Spor'la. Yavuz. Vurdu, doksan astı.
Oy! Hat-trick yaptı ha şu an.
Yavuz dört üç çalıştı. Ahmet'te kaldı top. Ahmet Yavuz'a, Yavuz Eray'a bıraktı. Eray vurdu ufuktan. Kurtarış. Bir vur kurtarış daha.
Of, arşıtma yaptı ha.
Güzel.
Bravo.
Güzel iki, iki kurtarış izledik ufuktan. Bakır.
O da kurşun aldırmak ya oğlum için.
En dışarıya. Avcı vurdu. Öztürk'ten döndü top. Güzel şut. Avcı. Aykut. Yavuz birebir. Yavuz pasını verdi. Ahmet. Topla beraber kaleye giriyor.
Bravo. beş üç. İddia geliyor.
beş üç oluyor.
Hadi bakalım.
Hakan pas vermeye çalıştı.
Of, çok iyiydi, çok iyiydi.
Yavuz, Avcı, Aykut, Ahmet de paslaştı. Ahmet vurdu.
Oy direke.
Direkten döndü top.
Oğlum var ya, bunların içinden geçeriz biz içinden.
Kurşun.
E ondan görüntü atmadı.
Daha hiçbirini atmadım ki daha. Emre vurdu, gol attı. beş dörde geliyor. Veli Emre ikilisi golü buldu. Çalıştı. Öztürk girdi araya. İkiye birebir direkten döndü top.
Bravo.
Öztürk'ün şutu.
Bravo abi, çok iyiydi.
Bakır.
Çok iyiydi.
Aradan bıraktı. Veli topukla bıraktı, golünü attı. Emre'den çekememiş olabilirim ama güzel gol.
İddia mı yatırıyorsun abi, etme.
beş beş.
Bırakıyor defansta. Emre. Vurdu. Avuta gitti. Avcı. Bakır'a, Bakır. Emre'ye bıraktı. Emre. Vurdu. Golü de attı. Emre.
Bir sakatlandı biraz daha.
altı beş oluyor.
Kupon yatıyor.
Recep. Avcı. Çok güzel paslaşmalar izledik ama Öztürk girdi araya. Ahmet. Ahmet vurdu. Avuta gitti top. Bıraktı Veli'ye. Veli Öztürk ayak koydu. Avcı. Döndü, vurdu, golü de attı. Durum yedi beş oluyor. Aldı önüne. Çekti soluna. Verdi Yavuz'a. Bir ver kaç. Hakan tekrar aldı. Kontrol edebilecek mi? O şutu avuta gitti.
Ay güzel vuruş ama. Güzel düşünüş.
Hakan. Recep'i geçti. Sürdü topu. Hakan bastı topun üstüne. Yavuz'a bırakmaya çalıştı. Ahmet vurdu. Eray çizgiden çıkarttı topu. Neler oluyor?
Kaleden çıkarttı ya gerçekten de.
Emre. Uzaktan bir şut ama tarım. Emre golünü atıyor. sekiz beş oluyor. O nasıl şut?
Kuponunu yatırdı sana ne diyeyim ben ha.
Emre'ye bıraktı. Emre Recep'e. Recep vurdu.
Gol olmadı be, gol olmadı be.
Bence bence
Bravo, iyisin, çok iyisin. Devam.
<laughs>
Devam abi.
Emre, Emre vurdu. Golünü atıyor. Şahin sol ayak vurdu. Ufuk elinden kaçırdı. Bakır. Aradan bıraktı.
Moral bozma.
Veli kaleciyle karşı karşıya vurdu. Golünü attı. Top en dışarı. Bakır'da kaldı. Bakır sol ayak vurdu. Avuta gönderdi. Avcı. Recep'e, Recep, Veli'ye, Veli vurdu. Durum on bir on oluyor. on bir beş oluyor. Çek, çek kanka. Avcı vurdu. Nereye vurdu? Sağ ayak vurdu. Tekrar önüne kaldı. Bir sağ ayak daha vurdu. Bu sefer attı golünü.
Abi bunu helal olsun, bak bunu yapacaksın.
on bir altı oluyor.
Araya. Hakan bıraktı Ahmet'e. Ahmet Ufuk'tan ya, Ufuk yaptı ama Recep ayak koydu bu sefer. Kornere gitti. Hakan. Hakan aradan bırakmaya çalıştı. Ahmet'in önünde kaldı. Ahmet vurdu, golünü atıyor. Durum on bir yedi. Çekiyorsa çeksin. Öztürk vurdu. Ufuk çıkarttı. <laughs> Vurdu. Aykut'tan döndü. Yavuz verdi pasını Öztürk. Tekrar pas. Ahmet bu gol oldu. on bir sekiz. Zırkı şut avuta gidiyor. Neler oluyor? Bakır uzaktan vurdu. İsmail çeldi korner. Şahin. Bakır. Pası kötü. Recep yatırdı bu sefer, attı golünü.
Gidiyor ya.
Veli. Bakır kaldırdı topu. Direğe çarptı top. Ve maç bitiyor. Öztürk vardiyada değilse kaybetmez. Bozuluyor. Öztürk vardiyada değildi ama kaybetti. Recep. Kurşunun yok.
Sonunda galibiyet. Tamam. Ee, herkesten abone olmalarını ve videolarımızı beğenmelerini bekliyoruz. Destekleriniz için herkese teşekkürler.